Hmm. Ama tadı da görüntüsü de çok güzelmiş ya. Tam paylaşmalık. Hello.
Gitar pert.
Kaç yıllık bu cihaz?
Babamın hediyesi. En son hatırladığı doğum günümde almıştı. Dört yıl önce.
Aranız hala leş mi?
Şöyle söyleyeyim. Geçen ay beni aradı. Oğlum nasılsın dedi.
Ee?
Ben de telefonu tamire verdim bozuktur diye. Öyle yani.
Ya o değil de sen bize ne zaman açıklayacaktın?
Neyi?
Hayırdır abi?
Bak bak karşının taksisi gibi bakmalar, böyle anlamamazlıktan gelmeler falan.
İlk aşk.
Beste yapılmış. Demek ki aşık olunmuş. Kim? Sınıftan mı?
Sınıftan.
Şunu mu anlamadın yavrum?
Evet hocam.
Şimdi yavrum oradaki mevzu yer çekimi yasası. Neydi yani yer çekimi? Aşka düşmekten yer çekimi sorumlu değildir yavrum.
Nasıl hocam?
Yavrum şimdi elini sıcak bir fırının içine soktuğunu düşün. O sıcak fırının içerisinde geçirdiğin bir dakika sana bir saatmiş gibi gelir. Ama eğer o çok sevdiğin kadının yanındaysan ve bir saat geçirirsen sana bu bir dakikaymış gibi gelir yavrum. İşte izafiyet teorisi budur.
Anlıyorum hocam. İzninizle.
Kim? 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 Söylesene.
Tahmin et bakalım.
Kimle şiplesek? Kim, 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 kim? Rüya.
Rüya mı? Konuşan fondöten. Ben onu geçen tuvalette gördüm, yüzüne böyle kat kat sürüyordu. Yani o kız değişim geçirmiyor, kentsel dönüşüm geçiriyor resmen. Yıkıyor, bir daha yapıyor.
Olmaz.
Saç makyaj falan sana ters.
Yaprak Ayvaz, ana kraliçesi zorlamadığı müddetçe kuaförün semtine bile uğramaz. Ortalama bir Yaprak Ayvaz için kuaförde geçirilen bir saniye dünyadaki yedi seneye tekabül eder.
Yok. Ben de sevmem fazla makyaj abartanları.
Tamam, tamam. Eledik onu. O zaman kim? Kim, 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 kim? Fulya.
Keko, baksana. Kız nerede oturuyor, biz nerede oturuyoruz? Buradan tahtaya üç vesayette gidiliyor.
Abartmadan arada bir sıra var.
Baksana kız yalnız kapmış önü. Dersi locadan seyrediyor. Soru bankasıyla da ciddi düşünüyor.
Olmaz mı yani?
Ya olmaz tabii, baksana. Ne konuşacaklar ki Ali ile? İkinci dereceden integral mi?
Yok yok, o tarz da benlik değil.
Tamam. İyi, onu da eledik. De kim o zaman ya? Kim? Gıcık ettin beni. Söylesene.
Sözüm var biliyorsun. Bestemi ilk o kıza okuyacağım.
Ben ne zaman dinleyeceğim?
Sen de o kızla aynı zamanda.
Biz de mi geliyoruz? Ne zaman?
Bugün gitarı tamirciye götüreceğim. Oradan da Tepelik'te buluşuruz. Hem besteyle tanışmış olursunuz, hem de kızla.
Ya ben gelirim de şey e, Sinan'ı bilmiyorum yani. Kafa gidik onun bu sıralar. Anlatmıyor da.
Ay bizim Gökhan da çok fena halde. İlişki durumu Tülay ne olur geri dön.
Sensiz yapamıyorum Tülay. Neredesin?